Merhabalar efendim. İmam Rabbani Kuddise Sirruh Hazretlerinin torunu, Silsile-i Aliye büyüklerinden Seyfeddin Faruki Hazretleri buyuruyorlar ki, bu zaman ahir zaman. Bu zaman öyle bir zaman ki hiç kimseyle münakaşa etmeyin diye buyuruyor talebelerine. Kardeşlerim, hiç kimseyle münakaşa etmeyin. Dostlarla münakaşa ederseniz dostluklarınız azalır. Düşmanlarla münakaşa ederseniz düşmanlığınız çoğalır. Hiç kimseyle münakaşa etmenin bir faydası yoktur. İnsan hiç kimseye hidayeti getiremez. Hidayet Allahu Teala ile kulu arasındadır. Kul isteyecek, talep edecek, dua edecek Rabbine, Allahu Teala da ona hidayeti nasip edecek. Şimdi Ulul Azim peygamberlerin birincisi olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğullarından Habil iman etti, Müslüman idi. Kabil ise iman etmedi, kafir oldu. Babası peygamber, oğlu kafir. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan iman etmedi, kafir oldu. Baba efendim peygamber, oğlu kafir. Demek ki yani bir peygamber dahi evladına tam tesir edemiyor. Hidayet tamamen kulu ile Rabbi arasında. Kul isteyecek, talep edecek, arzu edecek, Rabbine dua edecek, bana hidayeti nasip eyle diye Allahu Teala da nasip edecek. Şimdi Seyfeddin Faruki Hazretleri buyuruyor ki, her Müslümanın ağlayarak, gözyaşı dökerek, kalpten sızlayarak şu duayı yapması lazım. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ehu ve erinel batıla batılan verzukna iştinabehu bihurmeti seyyidil beşer. Mana olarak Ya Rabbi bana hakkı hak olarak, olarak tanıt, hak olarak bildir ve hakka uymayı nasip eyle. Batılı da batıl olarak, yanlış olarak, bozuk olarak bana bildir, inanması, inanmamı nasip eyle ve beni de ondan uzak eyle diye dua etmektir buyuruyor. Her Müslümanın bu duayı muhakkak kıymetli zamanlarda, Ramazan-ı Şerif'te, mübarek gecelerde mutlaka yapmamız lazım efendim.